Ferhat Hocam, siz Tıbbül Furkan ilmine kaç yıl oldu başlayalı?
Selamun Aleyküm. Emrah Hocam, Allah razı olsun. Böyle bir söyleşi için Rabbim bizi buluşturdu, nasip eyledi.
Elhamdülillah.
Teşekkür ediyorum ayrıca. 3,5 yıl oldu Allah alem. Yani üst olabilir, aşağısı olmaz. Bayağı bir zaman geçti.
Ne için gitmiştin? Yani nasıl fark ettin Ersin Hocam'ı?
Ersin hocamızdan öncesi tabii ki bir arayış içerisindeydim.
Hı hı.
Bazı şeylere anlam veremiyordum. Ailem muhafazakar bir aile olduğu halde ama istediğim, aradıklarımı bulamıyordum sanki. Böyle bir arayış içerisine girdim. Sonra evlilikteki yaşadıklarım ya da çocuklarımla imtihan olmaya başladım. Bu sefer daha da üst level oldu. Daha da çıkmaza girdim. Çocuklar ansızın kaybolmaya başlıyor. İşte eşimde bir inat, değişik bir huy hareket. Bunlar beni iyice bu arayışa Allah alem sevk etti. Ve tabii ki herkes gibi telefona ya da işte Google'a, YouTube'a daldık. Orada bir video karşıma geldi. Gece geç saatler olmasına rağmen <clears throat> yani birileri karşıda konuşuyor. İşte hocamız bir şey soruyor. Tabii gitgeller yaşadıktan sonra hocamızın naif olması, böyle biraz da eğlenceli seans yapması, işin açığı söyleyeyim. Ona karşı böyle konularda insanlarda bir tedirginlik, korku hissiyatı olur ya. Mesela oluşmadı. İlk başta acaba bu ne, bu konuşuyor falan gibi bir tedirginlik olacaktı ki hocamın gerçekten böyle esprili ve güzel seansları beni çekti Allah alem. Sonra WhatsApp üzerinden ulaşmaya başladık ama gitmem 6 ay, 7 ay oldu. <laughs> Allah alem.
Neden?
Tam gideceksin, bazı aksilikler, bazı engeller. İşte hocam da artık yeter gel Ferhat dedi. Gel artık dedi. Sürekli bir ertelemeler, bir engellemeler karşımıza çıkıyordu. Ve en son nasip oldu. Biz buradan hiç unutmuyorum. Annemi de götüreyim dedim kendi yanımda. Ondan sonra köprüyü geçtik, hiç unutmuyorum. Arabanın hararet 190'ı gösteriyor. Bu ilimde Ersin hocamın gelen danışmana kesinlikle yaklaşma şekli, misafirperver olması. Sanki 40 yıldır tanıyorsunuz, arkadaşsınız ya da ailenizden birisi gibi. Hatta kucakladım bırakmıyorum yani. Gidesim gelmiyor. İlme o kadar hayran oldum ki kendimi alamıyorum. Bizi hiç kırmadı, hiç incitmedi. Her zaman da yanımızda oldu, dönüş yaptı. Allah bin kere razı olsun. Biliyorum ben çok acayip değiştim. Ben sanki yaşamıyordum, yeniden doğmuş gibi hissediyorum.
O kadar çok doğru bildiğim yanlışlar vardı ki bildiğiniz gibi değil. Şu an ruhumdaki, bedenimdeki o anki huzuru anlatmanın tarifi yok. Arkadaşlar hatta evde birkaç gördüklerimden terapi yapınca insana bir özgüven de gelmiyor değil, geliyor Allah alem. Hani kibir olmadan. Arkadaş yemin şart ediyor. İşlerim açıldı. Ben alkolü bıraktım. Yani aileme karşı daha çok değişik bakıyorum da ikinci haftası oluşuyor bunlar. Ya ben görmüyorum çocuğu, bilmiyorum. Kesinlikle diyor sadakatım işte o an işte işlerini açılıyor. Bak eve rızık getiriyor ve evdeki tartışma bitiyor. Alkolü içmiyor çocuk.
Elhamdülillah.
Hani bunlar sizleri biraz daha bu yola karşı kalbinizi mütmain ediyor. Çünkü siz orada gördünüz, işte yaşadınız, seansı aldınız. Bunu başkasına aktarırken işte haddi aşmadan bütün aile, akraba, köy, gittiğin her yerde anlatmadık. Kimse bırakmadık. Biraz yalnızlıklar oldu hocam.
Elhamdülillah.
Yani bizlere bakış açıları insanların işte tabii ki hala da devam ediyor ama Allah'ın izniyle kesinlikle ders alınmalı. Eğitimlere katılmalı. Tabii kitapları okuyalım, videoları izleyelim. Ama dersin ayrı bir etkisi var. Çok büyük etkisi var, ayrı demeyelim. Onlar da olmasa bizler yine tuzağa düşebilirdik.
Peki hocam şey soracağım sana. Şimdi eşimle ilgili dedin yani.
Hı hı.
Eşindeki ilk baştaki sıkıntılar tam olarak neydi?
Eşim bir gün kalktığında Ferhat dedi, sol tarafıydı galiba. Ayağında ve elinde kınalar vardı. Yani bildiğin kına vardı. Ben baktım, dedim sen kına yapma falan. Ama kınayla böyle ikisinin ortasında hocam böyle bir şey yani değişik bir renk. Hatta neyse hocam bir an önce onu da getir dedi. Hocam orada ben eşim ağlıyor, ben de ağlıyorum. Sen niye ağlıyorsun Ferhat diyor. Tamam mı? Hocam eşim diyor. Oğlum eşim değil diyor. Ondan sonra çok etkilendim. Adaklarımız kesildi Emre hocam. Ben kayınçoma gittim. Tabii onlarla biz bir yolculuk gibi çıkarttım. Eşimi direkt seni seansa götürüyorum demedim. Gel Ankara'ya gidelim. Kardeşim falan orada bir ziyaret edelim. Oradan dedim hocam özledim ben ya. Hocam dedim ziyaret edelim falan. Bu şekilde. Baldızımı da götürdüm hatta. Neyse biz seans bitti. Adaklar tespit edildi. Allah bin kere razı olsun. Hocam kestirdi. Ben eve gittiğimde o zaman işte şu an yaklaşık 14 yıllık evliyim. Kaç yıllık eşim, gelgitlerimiz, tartışmalarımız ve inatlar beni çıldırtacak derecede oluyordu bu şekilde. Evden kaçıyordum yani artık. Zulüm olmasın, bir sıkıntı olmasın diye Allah alem. Eşim bir anda yeni görürsünüz yani nişanlanırsınız o an güzel bir hani gün yaşarsınız. Belki evlilik öncesi en güzel şey nişanlık zamanıdır.
Gecenin ikisi eşim böyle bir yüzü açılmış, bir masumluk gelmiş. Yeniden insan eşine aşık olur mu arkadaşlar? Ben bunu <laughs> kat kat yaşadım. Biz böyle 5 dakika birbirimize baka kaldık. El ele tutuştuk. Bunun ayıbı yoktur. İnsan eşini sevebilir, iltifat edebilir yani. Kayınçom falan herkes bakıyor içeride bunlar ne yapıyor diye. Ve biz bu 6 ay hiç birbirimizden böyle ayrılmayacakmış gibi.
Burada aslında işte Tıbbul Furkan bize farkındalığı öğretiyor.
Kesinlikle.
Kimle konuştuğumuzu öğretiyor. Hayatımızdaki bu hayatın içerisindeki sahnelerde nasıl mücadele etmemiz gerektiğini öğretiyor. Çocuklar veyahut da hanımlar tarafından saldırı olduğunda saldırının aslında hanımların olmadığını, <laughs> çocukların yapmadığını fark ediyoruz elhamdülillah. Yani bir bakıma ciddi bir öğretici oluyor. Rabbim ömrümüz boyunca da kefaretleri yapabilmeyi bizlere nasip etsin.
Amin. Ecmaîn.
Şu andaki eşin, az önce söyledin ama belirleyici olması için söylüyorum. Şu andaki eşin ile seans almadan önceki eşini nasıl tarif edersin?
Tabii. Yani %80 artık birbirimize bir buzdağı haline geldiğimiz zaman, imdat çubuğunu çektiğimiz zaman, hocam ben şunu bir detaya gireyim burada. Yani anlatayım bunu inşallah. O imtihanın halindeyken biz neye sarılıyoruz, nereye yöneliyoruz Allah alem. Ben Rabbime sığındım. Rabbimden yardım istedim ki her daim de inşallah öyleydim. Öyle olmaya da devam edeceğim Allah nasip ederse. Rabbim böyle bir şey çıkarttı karşımıza, vesile oldu. Oradan biz Ersin hocamızı bulduk. Bu ilim sayesinde, vesilesiyle bayağı bir yerlere geldik. Eşim de %80 tersken, hatta diyorum ki çok mu dua ettim? Bir yıldır ben çalışmıyorum. Biliyorsunuz aktif arayışlarla devam ediyorum. Yanından ayrılmıyorum. Çocuklarımın yanından ayrılmıyorum. Hatta ikinci yılım o kadar demek ki mahrum mu olduk, uzak mı durduk, ihmal mi ettik? Sanki bunun bir kefareti de ödeniyor gibi geldi hocam bana aynı zamanda. Dün de beraberdik. Yani güzel saatler geçirdik dışarıda çocuklarla birlikte.
Hocam peki bir şey soracağım. Şimdi 3-3,5 yıldır Ersin Hocam'la birlikte ilerliyorsunuz ve kefaret yolunda ilerliyorsunuz.
Elhamdülillah.
Hem maddi hem de zikir yaparak, işte zaman olarak, namaz kılarak, tesbih namazları kılarak ama aynı zamanda da maddi olarak ciddi anlamda bazı yükler var. Bu yükleri kaldırmak için de bir mücadele oluyor. Sen en başında bu ilme girdiğin zamandan bu zamana kadar harcadığın maddi kısma söylüyorum burada. En çok zekatçıları ilgilendiriyor bu konu.
Evet.
Ne kadar harcadıysan da harcadın. Bunu zaten şey olarak tutamayız.
Tabii.
Ne kadar kaybettin? Ne kaybettin? Para olarak ne kaybettin?
Eşim dün de dedi. Ya bizim mutlaka köşemizde artık bir miktar olsa paramız var. Farkında mısın ve sen sürekli yanındasın. Bu nasıl oluyor? Bir anlam verebiliyor mu?
Çalışmıyorsun ama.
Ben de dedim veremiyorum kısmı hayretler içerisindeyim. Niyetleri yapıyorum. Ertesi gün bir daha yapıyorum. Yine böyle yeniden sıfır baştan yaşıyormuş gibi yapıyorum. Böyle bir Rabbim insana azim mi, heyecan mı veriyor? Çok ilginç bir şey. Her seansta da böyle oluyor. Her derste de böyle oluyor. Daha çok çalıştığımda diyalizdeydim ben önceden. Diyaliz şoförüydüm. Ay sonu gelmeden ben 300, 500 ya da 1000 TL 5 borç arıyordum. Ya borç arıyordum.
<laughs> Şimdi
Diğer işi gücü bıraktım. Kenarda <laughs> paramız var. Ne kaybı?
elhamdülillah.
Yani öyle bir hem güzel yatırım yapıyorsun ahirete hem de para birikmiyor. Öyle bereketi ilk defa gördük biz.
Yani ben bunu
Kaç yıllardır. Şunu da söyleyeyim. İbadetini bırakmayan bir insanken evlendikten sonra, çocuk olduktan sonra ihmallikler başladı. Ve benim tekrar ibadet olarak, manevi olarak hocam Allah bin kere razı olsun. Vesile olan herkesten tekrar buraya dönmemize vesile oldu.
elhamdülillah.
Yani bunun bu seans ücretiyle işte bilmem neyle bunun asla maddi olarak bir ölçüsü yok. Bunu ben baştan söyleyeyim. Benim için artık maddi kısım bitmiştir. Bu kadar şeyi gördük, şahit olduk, ettik. Rabbim öyle güzel dostlar nasip etti. Öyle zengin bir ilim nasip etti. Neyleyim dünyayı diyesim geliyor, demek de lazım yani.
Elhamdülillah. Şimdi <clears throat> böyle kısa bir sohbetimiz olsun istedik. Siz de inşallah sizinle de paylaşmak istedik bunu. İstanbul'da olan öğrenci arkadaşlarımız için Allah nasip ederse onları da buraya bekliyorum. Biz de İstanbul'dayız. Onlarla da böyle kısa sohbetler yapmayı istiyorum inşallah. İstanbul Fatih'te yerimiz. Fatih'te belli günler yapıp onları da burada bu şekilde videolarını çekmek istiyoruz. Olanlar bana WhatsApp'tan yazabilirler. Belirli günler periyotlarında inşallah onları da yapmaya çalışalım.